dokuz yüzlerin sonunda ilk Müslüman Türk devleti olan Karahanlı Devleti ortaya çıktı. O vakte kadar bu iş bir yavaş senfonidir.
Hı.
Şöyle bir e, okul kitabını hep zikrederim. Almanların bir okul kitabı vardır, Ansiklopedi, Musisches Lexikon adı. Orada Ferdowsi maddesinde diyor ki, altı yüz elli ikide diyor, Türkler İran'ı alıp Müslümanlaştırana kadar diyor, cehalete bak.
Tam tersi.
Ama bu cehaletin arkeolojisine bak. Çünkü Türk demek Avrupa'nın nezdinde işte Arnavutluğa, Bosna'ya falan yaptığımız gibi alıyoruz, Müslümanlaştırıyoruz ki altı yüz elli ikide hep bir örneği veririm. Türk'ün Müslümanı Harvard bitirenlerin sayısı neyse bugün o kadar. <laughs> Yani çok şey değil. Şimdi Yezdicer'de Kadisiye'de yenmişler. altı yüz elli ikide İran'da da yendiler. Ve ondan bir müddet sonra da kendisi Horasan'da, Merv'de, yani bugünkü Türkmenistan'da öldürüldü.
Hı.
Bitti o eski Sasani sülalesi. Orada büyük bir reaksiyon var İran cemiyetinde.
Kalacak o. Evet.
Büyük bir problem var. O reaksiyonu, o problemleri biliyoruz. O bugüne de devam ediyor.
Ha.
Gelecek hafta onu yapacağız. Ama orada bir kabul de var yani. O koskoca bir dünya nasıl oluyor bu? Yani Türkler kadar sürmemiş onların Müslümanlığa direnişi, çok daha çabuk olmuş.
Hı.
Demek ruhları yakın. Bizim de ruhumuz yakın ama biz çok yavaş gitmişiz göre göre Türk karakteri.
Hı.
Türk'ün Müslüman oluşu on ikinci asır sonudur esas itibariyle. Bir takım Türk kavimleri için on üçüncü asırdır. Bir takımları için on sekizdir hatta Kafkasya'dakiler. Tabii bu arada Bolgar gibi çok eski bir kavim Volga boyunda, onlar onuncu asır başları.
Biz Kafkasya'yı falan yapacağız mı bu İslam?
O ileride zamanla geldikçe tabii şimdi mesela övünüyorlar.
İleride mi yapacağız?
Abbasilerin bir özelliği bu kavimlerin arasına misyoner yollamaktır. Misyonerlik faaliyeti çok önemlidir.
Çok önemli.
Tabi Bolgar'a gidiyor yani, düşünsene bugünkü Kazan şehrinin güneyine. Hatta övünür Rusya'daki Müslüman. Efendim biz Rusların Hristiyan oluşundan evvel Müslüman olduk diye. O bir şey çünkü tek tanrılı dine geçiş. Hakikaten Rusya'nın resmen Hristiyan oluşu, e, Vladimir'in Kiev'de milleti vaftiz ettirmesi falan, o biraz daha geç gibi görünüyor ama şimdi
Yani Hristiyanlıktan önce hem Hristiyan misyonerler hem Müslüman misyonerler.
Bizans misyonerdir ve Abbasiler misyonerdir.
Hı. Misyoner.
Bunu unutma, ve papalık.
Hmm.
Ama iki tane etkin misyoner vardır. Bütün Balkanlara ve Rusya'ya sızan Bizanslılardır. Bilhassa Makedonya sülalesi devrinde.
ve Abbasilerdir. Yani böyle elde kılıç saldırıp fethetmenin dışında Emeviye devrindeki gibi misyonerlik yapan, yani da resmen idare etmediği açık sahalara, terra incognita'ya, bilinmez coğrafi alanlara misyoner yollayanlar Abbasi devridir.
Ufak ufak misyonerlerle. Bilinmez ülkelere.
Bu çok mühimdir. Bunu unutmayalım.
Hmm. Ee, şimdi bu başka o sırada e, böyle devlet ilişkileri falan, e, mesela birbirlerine elçi gönderme gibi şeyler. Öyle kurulu devlet düzenleri yok mu daha?
Tabii şimdi elçilik şöyle bir şey. Biliyorsun dünyada yerleşik elçilik, sefaret İtalyan Cumhuriyetlerinin işi. Mesela Palazzo Venezia diyorsun Roma'da. Sonra başbakanlık oldu değil mi? Balkonundan Mussolini'nin nutuk atar falan.
Estağfurullah, evet.
Şimdi o Palazzo Venezia'da sırf Venedik'in balyosu, ketüdası oturmuyor. Orası gelen esnaf, tüccar kalıyor, amba, şey, ambar orası, yığıyorlar, depo falan. Bir sürü salon var orada biliyorsun.
Evet, çok iç içe iç içe, evet.
Sergiler açılır bilmem ne, gene de herkese yeter. İşte efendim mesela Toskanalıların var bilmem ne böyle. Bu işi bunlar yarattı ve bunlar İstanbul'da da var. Dalan zamanında yıkıldı o imarda bizim o Haliç kıyısındaki şeyler. Bahçe Aslanlı ev daha evvel gitmiş Bahçe Kapı'daki. Venedik'in burada var sefaretleri. Bu Palazzo Venezia, Venesia, Beyoğlu'ndaki Tom Tom Kaptan'daki o üçüncü o saray.
Evet, Tom Tom Sokak.
Yani işte Cenova Podestası var Voyvoda sokakta biliyorsun şeyde.
Hı.
Yani bu İtalyanların yerleşik heyetleri vardır. Çünkü onlar ticaret yapar, kolonileri de vardır.
Evet. Yani Abbasi dönemi için çok erken bir durum bu zaten.
Yok, koloninin başındaki idarecidir de o. Halbuki Abbasiler ve Bizanslar çok iyi diplomasi biliyorlar. Hediyeler veriyorlar, bilmem neler falan. Ama gidip de öyle bina mina yapıp oturmuyor. Gidiyor geliyor yani. Gidiyor geliyor.
Gidiyor geliyor, evet.
Residential değil. O bakımdan tabii diplomasi sanatında müthiş bilgileri var. Yazmak, çizmek, yürütmek adamları var. Efendim Amr İbnül As İslam devletinde diplomasinin başıdır biliyorsun. İlk olarak da bunu kime karşı kullandı? Osman bin Affan'ın başkanlığında Etiyopya'ya sığınanlara karşı. Bu hainleri at.
Aa, ta halifelik döneminde Hazreti Osman.
Sonra da ama onun adamı oldu tabii değil mi? Ne kadar uyuşuyorlar.
Evet, doğru.
İşte bu böyledir.